Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Bayse Cesur. Evet. Bayse Cesur. Bakalım şöyle hemen girmiş Snapchat'teki sizi görebileyim. Evet. Neden Snapchat'ten açtım? Çünkü arkadaşlar beklediğiniz an geldi. Arkadaşlar üç sene önce ben Snapchat'teki fotoğraflarımı size göstermiştim. Ve siz de onu gerçekten çok beğenmişsiniz ve ben de ay bir dakika ben de yeniden çekmek istedim. Evet, yeniden çekmek istedim arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Snapchat'teki fotoğraflarıma bakmak istedim. Aslında ben dün bu mesajları aldım. Snapchat'teki bütün takipçilerime çok teşekkür ederim sizlere. Ee, hepsiniz yazmışsınız. Lütfen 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 Snapchat'teki fotoğraflarını göster. Snapchat... <laughs> Snapchat'teki fotoğraflarını göster. Dilim tutuldu ya. Evet. Bu arada şunu da bahsetmeden geçemeyeceğim. Dün akşam abonemiz altmış abone gelmiş. Biliyorsunuz ki e, bizim eskiden böyle baya baya hiç takipçim yoktu. Şimdi altmış aboneye gelmişik. Lütfen bu aboneyi biraz daha çok arttırmamız lazım. altmış bir abone olmamız lazım ya bizim. Hatta böyle doksana falan çıkmamız lazım. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın ve like atmayı, bildirimleri açmayı, abone, hatta yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın ki sizin de e, şeylerinizi, fikirlerinizi alayım. O zaman şimdi Snapchat'teki fotoğraflarıma geçelim. Evet. Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, benim Snapchat'teki fotoğraflarım böyle. Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, birincisi böyle. Hatta e, nereye gittiğimi de yazdım ben. Burada değişik yerlere gidiyorum yazmışım. Evet, ben buna on üzerinden, hatta bence puanlayalım arkadaşlar. Ben buna on üzerinden altı veriyorum. Ödev yapma <laughs> saati yazmışım ya. Çok saçma, bir dakika. Bunu da kalp atayım da. Ee, ben buna dört veriyorum. Pek yani benim fotoğrafım bile değil. Neden böyle bir şey çekmişim? Best Buse bana bir şey kolye almış. Ee, buna on üzerinden pardon on üzerinden sekiz veriyorum. Ee, böyle bir şey yapmışım. Ee, <laughs> evet. Yap, ne yazdığımda görünüyor değil mi? Ben buna on üzerinden üç veriyorum. Yorgun. Ay bir şey diyeceğim. Ben şimdi de yorgunum. on üzerinden iki ya. Aa, evet.
Bakalım bu ne? Balıklarım tabii ki de tatlım. Tabii ki de buna on üzerinden on veriyorum. Benim en sevdiğim fotoğraf herhalde bu olabilir. Benim tatlı balıklarım. Sizi çok hemen çok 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 seviyorum. Bu arada arkadaşlar balıklarım e, sordunuz. Bayse neden balıklarını hiç çekmiyorsun? Balıklarında bir şey mi var? Ne oldu falan diyorsunuz. Arkadaşlar benim balıklarımda hiçbir şey yok. Balıklarım gayet iyi. Çok güzeller, gayet iyiler. Merak etmeyin. Evet, bir tane e, ben. <laughs> Bir tane ben. Tabii ki de benden bir tane yok. <laughs> Şimdi burada ne yapacağım biliyor. Eğlence. Eğlenceye gidiyormuşum. Burada fotoğraf çekmişim. Aa, buna bir dakika puan vermedik. Buna on, buna on üzerinden on veriyorum. Buna da on üzerinden sekiz veriyorum. <laughs> Evet, babam ve ben. <laughs> Ben buna on üzerinden on veriyorum. Buna e, pizza, bunu ne, ne çekerek, bunun acaba ne düşünmüşüm de çekmişim yani. Ama güzel. altı, pardon yedi veriyorum buna. Bu da okuldan gelmiştim. Ee, şurada yazıyor zaten yaptım. Ben buna şey veriyorum arkadaşlar. Puan olarak ben buna altı veriyorum. Ya hep kötü diye bir şey yapmışım. Sen. Evet, sana sesleniyorum buradan. Sen. Lütfen bu kanala <laughs> abone ol. Sen. Evet, ben buna on üzerinden on veriyorum. Kardeşi. Ay çok güzel çıkmışık. Buna da on üzerinden on veriyorum. Aa, tavşanlarım. Çok seviyorum onları ya. Balıklarım da tavşanlarım da. <laughs> Çok güzel atladı. Burada da yazıyor zaten şeyler. Şimdi bakalım videomuza. Evet, Pofidik. Alacağım. Bu arada arkadaşlar ben size cinsiyetlerinizi cinsiyetlerini sordum. Neden hala şey yapıyorsunuz ya? Bay, Bayse cinsiyetleri. Arkadaşlar iki tavşanın da cinsiyeti erkek. Ama gerçekten ikisi de çok tatlı. Değil mi öyle ya? Bakar mısınız? Birbirlerini kokluyorlar. İkisi de arkadaş, erkek arkadaş. Pardon. İkisi de erkek arkadaşlar. Ee, kahverengisi de erkek, beyazı da. Bu arada kahverengisinin e, adı Ginger. Çünkü gerçekten öyle bir şey bir şey yapıyor. Aa, beyazının adı da Pofidik. Çünkü gerçekten yürürken hep kuyruğunu <laughs> sallıyor. Evet, buna da on üzerinden on veriyorum bu arada. İkincisine geçelim. Bayse yazmışım adımı. Ee, on üzerinden dokuz, yok sekiz, yok yedi, beş, beş veriyorum. Çok şey yapmışım. Ay evet, en güzel günümdü ya. Arkadaşlarla dondurma yemeye gitmiştim. Güzel bir gündü. O yüzden sekiz veriyorum. on üzerinden on veriyorum. Tabii ki de şu tatlılığa bakın. on üzerinden on. Ben. Ee, üç. Ee, buna ne versem? Yok, yedi. Bu güzel bir günde ailemle akşam yemeğine gitmiştik. O yüzden ben de buna on veriyorum. Çok güzel bir gündü. <laughs> Maske keyfim. Gerçek maske bile takmamışım. O yüzden ben buna beş veriyorum. Evet, puanım beş. Gidelim. Dinozor parkına gitmiştik. Ay çok güzeldi bu arada gerçekten. O yüzden ben buna on üzerinden on veriyorum. Ee, burada kardeşimle e, güzel bir yere gitmiştik. O yüzden ben de buna on üzerinden yine on veriyorum. <laughs> Arkadaşlarla takılmaya. Evet. O yüzden ben de bunu yine on üzerinden on veriyorum. on üzerinden dokuz. on üzerinden on veriyorum. Benim herhalde en sevdiğim fotoğraflardan bir tanesi de bunlarda neden kalp yok? Evet, kalp varmış. Evet arkadaşlar, benim e, fotoğraflarım bu kadar. Yani evet. Fotoğraflarım bu kadar. Bu arada sizden e, benim bazı takipçilerim beni bulmuşlar Snapchat'teki şeylerimi. O yüzden bana oradan ulaşabilirsiniz. Ama bazı arkadaşlarımız maalesef bulamamış. Şimdi size Snapchat şeyimi gösteriyorum. Alın işte Bayse Cesur Aldino ve şurada da Bayse yirmi dört elli beş sıfır dokuz yazıp beni çıkarabilirsiniz.
Ne?
sıfır dokuz. Merhaba Buse. Evet, yanımızda Buse de var. Buse gel. Video çekiyorum aşko, gel.
Deneyimi test ediyorum.
<laughs> Dengeni test şey yapıyormuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aa, bir dakika Buse ne yapıyor? Şurada ıı, işte gösteriyor arkadaşlar benim Snapchat şeyimi. <laughs> Buse. Evet, bu da benim karakterim böyle. Bir de işte şurada gösteriyor zaten. Beni şimdi ekleyebilirsiniz ve benimle güzelce konuşabilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar yeniden söylüyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Şu anda altmış abonem var. Ve lütfen altmış bire gidelim. Lütfen. Çok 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 yalvarıyorum.
Sorry.
Bu senin e, neydi o?
Magic Mixer şey.
Magic Mixer oyuncağı. <laughs> Aa. Ay çok kötüydü.
Dengemi test ediyorum.
Bu ne?
Kelebek.
Arkadaşlar şimdi ben bunu Buse'ye deneyeceğim. <laughs> Çok komik.
Ne yapıyorum lan?
Evet. Şimdi güzel bir efekt bulayım da biraz havalı çıkayım. Bu ne? Ha, tamam, bu okey. Yok, bu okey de değil. Ben böyle şey sevmiyorum.
Ee, güzel. Okey, tamam, bu iyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, <laughs> like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.